Evet. Evet. Aferin çocuklar. Aşağıda gördüm, onlarca kitap getirmişsiniz. Çok teşekkür ederim.
Fazla mı?
Devlet Tiyatrosu bizim Keşan'da misafirimiz. 7 yaş üzeri çocuklarımıza, öğrencilerimize çok güzel bir gösterimiz var. Devlet Tiyatrosu sanatçılarının gösterisi var. Ve bildiğiniz üzere devlet tiyatrolarının ilçe bazında az ziyaret ettiği bilinir. Bunlardan en şanslıları biziz. Siz Ne Dersiniz isimli bu İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun bugün gösterimi biraz sonra sahne alacak. Ama bunun en önemli özelliği çocuklarımızla, gelin çocuklar, çocuklarımızla beraber bugün çok güzel bir gösteriye sahne olacağız. Bu sahnenin perde arkasında her evladımız birer kitap armağan ettiler. Yani her evladımız bu kitapları getirerek okumayan evlatlarımıza teslim edeceğiz ve onlar okuyacak. Okuyanlar okuduğu kitapları getirecekler. Okumayanlar da okumadıkları kitapları alacaklar. Nereden alacaklar? Hastane Caddemiz, Keşan'daki Hastane Caddesi'nde Keşan Lisesi'nin sokak kütüphanesinden istediği kitabı alacaklar. İstediği kitabı da getirecekler. Çok amaçlı bir tiyatro. Sanat var, kültür var, dayanışma var, kitap okuma var.